Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da ve Netflix'te izlediğim yani bütün şeyleri sizlere göstereceğim. Nilsena T V'den.
Nilsena T V'den giriş yaptık değil mi Nilsena? Tabii ki kendi kanalımızı en başta izliyoruz. Nilsena T V'den
Bayağı izliyorum ben bunları.
giriş yaptık. Aynen. Nilsena'nın şimdi en çok sevdiği
Kanalları.
kanalları burada açacağız. Başta <laughs> bebek videoları falan var burada da bunları Zeynep Naz daha çok izliyor.
E, Prens Zeynep
Evet, Elif'i seviyorsun.
E, başta olarak Prenses Elif'i izliyorum biraz.
Evet, Elif'in videolarını çok seviyor Nilsena. Onu izliyor.
Bu arada oyuncak avını izliyorum.
Ya, oyuncak avı var. Onu da göstereceğiz. Son videosu muymuş bu Elif'in?
Bilmiyorum.
Bekliyoruz gelmesini. Hatta şuradan geri çıkalım bir saniye. Geri çıkalım. Başka bir videosuna bakabiliriz. Burada ne yapmış? Karantinada yirmi dört saat diyor Elif. Bunu, bunu izlemişsin biraz Nilsena.
Neredeyse on üç saat olmadı. Bir buçuk saat falan oldu.
Hı hı.
Ee,
Başa alalım bakalım. Tabii o arada reklam gelmesi olmazdı.
Yani.
Reklamı atlayalım şöyle. Evet. Elif galiba burada karantinada ne yaptıklarını falan mı gösteriyor Nilsena'cığım? Bakalım biraz ilerleyelim. İleri gidelim.
görüşürüz. Bakalım.
Bunu atlayalım.
İkinci tercihini bile yapmadım.
Evet.
Yalnız bu arada bir saniye, çorbayı da içmemişsin.
Elif burada ne yaptığını falan gösteriyor.
Bu da kalmış. Yarısını içmişsin. Ya ya biz çıkıyoruz Lera.
Başka, başka videoları.
Biz
İstersen bay oyuncak avını gösterebiliriz.
Neyi tatlım?
Oyuncak avını.
Lera tamam tamam da artık çocuğa ya.
Ha, oyuncak avı. Ona da bakabiliriz.
Yoruldu artık.
Tamam, ona gidelim.
Tamam, son bir tur hadi. Doğru söylüyorsun. Sen de artık annen kabul etse de sen kabul etme Elif.
Oyuncak avına gidelim.
Yap, tam yüz yap. Helal olsun sana. Yani buna biz yüz kat değil üç yüz kat desek sen onu da yapacakmışsın herhalde.
Oyuncak avı. Burada. Oyuncak avı T V yumurta demiş. Evet. Oyuncak avı e, bu ara zaten çok popüler. Takipçisi falan da bayağı artmış. Öyle mi? Bakalım şu on dört milyondan fazla abonesi var, takipçisi var.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bakın sizin için düşündük, düşündük, düşündük.
Bunu da seviyoruz. Bunu da izliyorsun bazen. Zeynep Naz da çok seviyor değil mi bunu?
Hoşunuza gidecek ne olabilir dedik.
Hı hı.
Kocaman devasa bir yumurta yaptık.
Zeynep Naz da aslında bunu tanıtırken olsa iyiydi. O da uyudu. <laughs>
Umarım beğenmişsinizdir.
Maalesef.
Birazdan Öykü sizin için bu yumurtayı parçalayacak, çiğ
Evet, bunu da seviyorsun Nilsena. Bak burada
Büyütebilirsin.
oyuncakları çıkartacak.
Elif'in videoları geliyor sürekli. Çünkü onları çok izlediğin için.
Ve e, başlamadan önce benim söylemek istediğim bir şey var.
Arkadaşlar bir tane daha var ama onu söylemeyeceğim.
Birkaç şey var. Bazı arkadaşların adını söylemek istiyorum. Onlara buradan çok çok selam yolluyorum.
Birazdan gireceğiz ona. Bir bakalım bunu.
Özge Karapınar, L P S Sinem, M L P Lakis var, Rabia Macit, Yunus Karapınar.
Evet, burada bunlar var. Oyuncak bebek.
Ee, Zeynep Naz'ın istediği, sevdiği.
Zeynep, Zeynep Naz bunu çok seviyor mesela.
Acayip bu videoyu yüz kere izlemiş olabilir.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, bence de.
Yukarıdan çok yağmur yağıyor.
Çünkü ben ne zaman <laughs> baksam bunu izlerken görüyorum.
Hepimiz çok giydik çünkü biz yağmurluk ve çizme giydik.
yüz, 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 yüz yani yüz.
Evet. O bunu izliyor. Şimdi Netflix'ten bakalım mı? Senin sevdiğin, izlediğin
Bakalım.
Ay, ama eve
orada var.
Ee,
Biz onları hatta kayıt, kaydetmiştik değil mi?
hı hı.
Şurada nerede? Başta olabilir onlar.
Ama bir tane daha YouTuber sevdiğim var.
Filmler, Netflix.
Netflix'ten sonra bakacağız.
Yani şu Cadılar Okulu mesela. Bunu izliyorsun.
Harika.
Ha, burada zaten birinci sezonun sekizinci bölümünde kalmışsın.
Yeni başladım. Acayip sevdim ben bunu.
Sadece meraktan soruyorum.
Evet, bunu izliyorsun.
Sen ne kadar beklediğini düşünüyorsun?
Ha.
Kaş yüksekliğine gelene kadar.
Bu, ben bunu izlemedim. Sen izlerken birkaç sefer gözüm takıldı ama güzel mi?
Yani babam da sevdi aslında bu şeyi.
Değil mi? Güzel değil mi?
Evet, bayağı güzel.
Tam izlemedim ama birkaç sefer seni izlerken gördüm.
Ailem sadece Esmeralda ve Sybil'la ilgileniyor.
Böyle bir, ben ilk bölümlerinde görmüştüm herhalde Nilsena bunu.
Evet, ilk bölümünü babam görmüştü.
Sen e, Patron Bebeği de çok seviyorsun.
Patron Bebeği çok seviyorum.
Evet.
İkinci sezon sekizinci bölümde mi?
Öyle mi yazıyordu? Olabilir.
Bilmiyorum, göremedim. Ama ikinci sezonda kal.
Hı hı. Şu an kaldığın yerlerden devam ediyor zaten Nilsena.
Hmm.
Şu an kaldığın yerlerden devam ediyor tatlım.
Oyuncak. Seviyorum ki. Kardeşlerimden biriyle değişebilirim. Ne?
Arada bir arada bir boş kaldığımda izliyorum onları.
Bunu burada kalmışsın. Hı hı. Derslerini bitir, ödevlerini bitirdikten sonra bunları izleyebilirsin. Zaten biz de ona izin verdik.
E, arkadaşlar aşağı iner misin baba?
Aşırıya kaçmamak şartıyla.
Şunu e, Pony'yi de izliyorum bakın.
Bakayım.
Yukarı şu.
Bu muydu? Hı.
Evet, çok seviyorum. Bunu da yeni başladım. Bunu da yeni başladım.
Hmm, bakayım bu nerede? Bu yeniymiş zaten.
Daha birinci bölümünü bitirdim. Yani bir saat falan sürüyor bunu bir bölümü.
Hmm, sürüyor. O kadar sürüyor mu?
Yani bilmiyorum, bayağı sürüyor ama.
Bakayım. Doğru, bir saat on üç dakikaymış.
Hmm.
Bir, bir saat on üç dakika. Bir bölüm mü bu?
Evet.
Bir saat on üç dakika olan bayağı varmış.
Bir, bu şu an ikinci bölümünde olabiliriz.
Hmm. Bakayım. Hemen ona da bakalım.
İkinci bölüm.
Bu
Çünkü birinci bölümünü ben tabletten izlemiştim arkadaşlar.
Yo, bu film herhalde ya. Bu dizi değil, dizi değil. Bu biz ha film.
Film bu film.
Bölüm olmuyor bunda.
Arkadaşlar ben bunu birinci bölümünü tabletimde izlemiştim. Bu televizyonu yönlendiriyor onu.
Hmm.
Onun için bak ikinci bölümünü gösterdi.
Ee, anladım. Tamam, başka vardı yine senin izlediğin. Şu buralardan bakayım.
Sonic Boom azıcık Sonic bunu da izliyorum.
Ha.
Türkçesi vardı inşallah.
Bu da dizi bölümleri varmış. Bunun birinci sezon birinci bölüm diyor. Bunu sen şeyden izlemiyor muydun? Televizyonda televizyonda izliyordum bunu, evet.
Televizyondan evet eskiden ama televizyona gelmiyor çok. Ben bulamıyorum artık.
Hmm.
Disney Channel ve Cartoon Network geldiği için.
Hmm. Introyu atladık.
Hep ona bakıyorum yani. T R T Çocuk şey hep aklıma çıkış.
<laughs>
Onlar da görünüyordu.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi buradan geri çıkalım. Bunu da izliyorsun değil mi?
Hı hı. Size de öneririz, önerdiğimiz videolar var.
Benim
Onları önerdiklerimiz, önerdiğimiz videoları da yani izlemeyi az da yukarı çıkar mısın baba?
çıkarım.
Biraz daha çık.
Yukarı mı çıkayım?
Bir tık şey ben e, Kukuli'yi de izliyorum. Bu, bunu arada sırada çıkıyor yani.
Ha, Kukuli.
Çok sevmiyorum aslında bunu.
Neymiş o? Molang.
Moeng. Ne demek?
Kukuli'ye bakalım o zaman.
Kukuli'yi çok seviyorum.
Kukuli'yi seviyorsun. Bakalım. Birinci sezon birinci bölümmüş. Bu da televizyonda var mıydı sanki?
Bu da
Bana mı öyle geliyor? Yoksa buna benzer bir şey mi bu?
televizyonda izledim ben bunu.
Değil mi?
Evet izledim.
Hmm.
Introyu hatırlasana baba. Intro.
Introyu atla diyelim. Kukuli başlamış. Bu da on altı dakika. Bu seri değil mi? Dizi bu.
Aha.
Dizi tadında çizgi film.
Yani arkadaşlar ben bunu küçükken de izlerdim.
Hmm. Başka. Şuradan geri çıkalım. Şöyle. Kukuli. Bu muydu biraz önce söylediğin?
Evet, şu neymiş?
Molang. Nasıl bir şeymiş? Ben de merak ettim. Şuna bir bakabilir miyiz?
Yani çok şey değil aslında. Görüp çok sade.
Molang. Türkçe dublajı.
Introyu atla desene.
Hı? Introyu.
Türkçe değil. Türkçe değil ama zaten konuşmuyorlar ki. Bir de bir de bir şey.
Ha, bir şey konuşmuyorlar. Nece olduğu belli değil.
Bir de bir de bir de bir de.
<laughs> Anladım. Zaten üç dakikaymış bu.
Yani
Topu topu.
çok kısa sürüyor.
Tamam, bunu geçtik. Molang.
Ben bunu on
Kaç bölüm? Onun şu şeyine bakalım bir saniye. Daha fazla bölüm diyor. Kaç bölümmüş bu? Bir sezonmuş, elli iki bölümmüş toplamda. elli iki bölüm. Hmm.
ne
Tamam.
elli iki bölümü üç. Doru var, Doru ama şey.
Doru T R T'nin dizisi değil mi Doru?
Bir aşağı in. Bir tık.
Var mıydı burada?
Ama bu başka bir şey. Tık, bir tık, bir tık, bir tık, bir tık.
Bu mu?
Ha, bu. Ama başka bir şey.
Ha.
Yılkı atı.
Ha, yılkı atı diyor. Ha, Doru'nun bir değişiği o zaman.
Ama yılkı atı. Doru'nun bir değişiği. Evet, yeni çıkmış herhalde.
Hmm. Introyu yine atlayalım.
Gerçekten bu Doru var. Yılkı atı ben Doru var bunun. Doru.
Hmm.
Doru'yu da istediği izleyebiliriz yani.
Doru, bunun adı da Doru'ymuş.
Yani. Ama filmin adı başka.
Do- Filmin adı Doru değil. Sadece Yılkı Atı yapmışlar. İsmini değiştirmişler. Evet, buradan da geri çıkabiliriz.
Bunu çok izlemedim, hiç bilmiyorum da Doru daha güzel bundan.
İşte bunları izliyor Nilsena. Sevdiği. Ha, şu köfte ne demiştin sen?
Köfte Yağmuru.
Köfte yağmuru değil mi? Bunu da söylemiştin sen bir ara.
Evet.
İzledin mi bilmiyorum ama bunu da senden duydum.
Evet, televizyondan izledim, gördüm.
Öyle mi?
Televizyondan izlemiştim.
Köfte yağmuru. Evet, bunu introyu atlayalım. Şuradan introyu atladık.
Köfte Yağmuru. Evet arkadaşlar.
Köfte yağmuru da bu şekil. Şimdi şuradan çıkalım tatlım. Bunlar bu şekilde işte bunları seviyorsun, izliyorsun. Prenses Elif vardı, oyuncak avı vardı. Oyuncaklarla alakalı videoları izliyordun yine YouTube'dan.
Arkadaşlar size bir tane daha kanal göstereceğim. Ee, baba YouTube'a girer misin?
YouTube'a gireyim hemen bir saniye.
Ben yazabilirim istersen.
Şuradaydı.
Şimdi mesela
Tamam, bana söyle.
Lazım. Çünkü çok hasta olabilirim.
ben yazabilirim.
Tamam, vereyim, az dur.
Emily hıf, sonunda eve geldik.
Tamam, al.
Şimdi üstümüzü çıkartalım.
Hemen yazıyorum. Ee, nerede?
Çizmeyi köşeye koyuyorum. Emily,
Bakın bu kanalda hasta oldum ya ben. Hasta oldum gerçekten.
Hmm, ver bakayım ama o az da biraz daha yetişkinler için tatlım.
Yok baba şey, şeyleri gösteriyor.
Oyunlar falan var burada değil mi? Değişik şeyler.
Şeyleri gösteriyor böyle. E, hile gösteriyor böyle.
Hmm. Ha, oy- oyunlar yapıyorlar falan filan.
Mesela hani baba demiştim ya makarnanın üstüne patates koyma.
Asiler Mehmetler asla birbirleriyle kesişmeyen iki parkta eğlence yaşar.
Ben bunu ondan öğrenmiştim gene.
Evet. Ama daha çok bizim e, popüler olan bizde Elif'i biz çok seviyoruz.
Kızlar ya da kitaplar.
Çünkü çok da videosu var Elif'in. Yaklaşık bir e, beş bin küsür tane videosu vardı değil mi?
Emily şimdi senin sıran geldi.
Şu.
Ben önceden izliyordum Elif'i. Sonra yine taktım.
Biz burada olunca kolay vakit geçiyor.
Ha, önce çok önceleri ilk Elif'le biz zaten e, YouTube'da vakit geçiriyorduk.
İkinci
Şu tür eski videolarına bakayım istedim şöyle. Şunlar biraz da eski videoları. yedi Mayıs diyor. Es, çok da eski değilmiş. Bu değilmiş. Dur bakayım. beş ay önce olan falan var şurada.
Bir dakika bakayım.
Şu beş ay önce olmuş. Yüklenmiş.
Hı hı.
Şimdi senden görüyor bak, o da gelecek bak. Şimdi o da gelecek ama bak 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 gördün mü? Ya babacığım bırak artık, bu son olsun, bu son olsun. Çünkü beşinci
Böyle şu eski videosu olabilir.
Şimdi senden görüyor bak, o da gelecek bak.
Şu küçük gözüküyor.
Hangisi? Bu mu?
Şimdi o da gelecek ama bak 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 gördün mü?
Şu şu. Bu da olabilir. Bunu açsana bir önce.
Ya babacığım bırak artık, bu son olsun.
Hangisi? Bir daha göster.
Şu ama bunu da açabiliriz.
Tamam. Onu da açalım.
Veya bizim yorum yapılabilen videolarımıza yorum yapabilirsiniz.
Şurada, şunu açalım bir.
En çok beğendiğiniz su kuşu hangisiydi? Benim favorim bu.
Şuraya bas.
Evet.
Duydun mu ne dediğini?
Hmm. Bakayım bu da otuz Nisan iki bin on yedi.
üç yüz metre dedi. üç yüz metre sonra dedi solda kalacak dedi.
Bu bayağı eskiymiş.
Ne kalacak solda?
üç yıl önce
Nereye? Evet, Kelebek Vadisi.
yüklenmiş bu. Evet, bunları Nilsena çok beğeniyor.
Kelebek var. Bakalım. Hayır, belki de çalışmıyorlar. Belki de açık değiller.
Beğenerek izliyor.
İlk, ilk YouTube'a başlamış zaten.
Bilmiyoruz ha. Sadece internetten baktım.
Nasıl?
Hepinize görüşürüz.
Yerlerde buldum ama e, belki olmayabilirler yani.
Ee, İlk ben YouTube'a bununla başladım.
Merak.
Sonra başka videolar izlemeye başladım.
Evet.
Merhaba diyebilir misin arkadaşlara?
Sonra kendi kanalımı yaptık zaten.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Kendi yine buna
Var burada
Evet, kendi
bağlı.
bir yer var.
kanalımızla bitirelim Nilsena biz.
Bilmiyoruz, bakalım.
Kendi kanalımıza bir saniye
Yani.
Açık mı acaba?
şöyle hemen Nilsena T V.
Ha? Gidelim mi böyle?
Evet arkadaşlar.
Onunla başladık, onunla bitiriyoruz.
Onunla bitirelim. Biz son videomuzu açalım. Son videomuzla bitirelim bu videomuzu da. Bakalım açılsın. Evet. Biz kendi videomuzla veda edelim. Bu bizim son videomuzdu.
Evet.
Sen oyuncaklarınla oynamıştın.
Ama şey olunca
Tam ekrana geçince bu akşam bir sıkıntı var. YouTube'da tam ekrana geçince bir saniye Nisan'cığım az gelsin.
arkadaşlar iyi.
Öyle veda edelim. Son videomuzu açalım tekrar. Ve geldi. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz. Mutlulukla kalın.
Mutlulukla kalın. Kanalımıza abone olup öyle kalın.
Abone olmayı evet.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.